Herkes Allah'a inanıyor. Ben ateistim diyenler de dahil. Herkes Allah'a inanıyor. Herkes kendisini dindar sayar. Kendini dindar saymayan hiç kimse yoktur. Cenab-ı Hak Araf suresinin 30. ayetinde, 30 muydu? Öyle olması lazım. Bak Araf 30. Şöyle diyor. Ferikan heda, 30 değil mi? Ferikan heda 152. sayfa ve harikan hakka aleyhimut dalale. Allah bir kısmını yoluna kabul etti. Bir kısmı da sapıklığı hak etti. Sapıklığı hak edenler kim? İnnehum ittehadû şeyatîne evliya. Onlar şeytanları kendilerine evliya edindiler. Şeytanlar nerede olur? Doğru yolun üstünde olur. Bak bir sayfa arkasında hemen bir sayfayı çevirin. İblis kıyamete kadar yaşama süresi isteyince 16. ayette dedi ki لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ben de onlar için senin doğru yolun üstünde oturacağım. İşte sapıklar o doğru yola yönlendiklerini sanarak şeytanlara teslim oluyorlar. Doğru yolun üstündeki şeytanlara. Yani dine yöneldikleri zaman şeytana teslim oluyorlar. Ondan sonra ve yahsebûne ennehum muhtedun. Şeytanlar bunu öylesine uyuşturuyor ki bunları kendilerini doğru yolun ortasında zannediyorlar. Yoldan çıkmışlar, farkında değiller. Onun için bu yoldan çıkmış olanlarla konuştuğunuz zaman cenneti kimseye vermezler. Ben cennet dururken benim cehennemde ne işim var derler. Niye namaz kılmıyorsunuz? Allah'ın namazı ihtiyacı mı var derler. Kendilerini doğru yolun ortasında kabul ederler. Kendilerini dindar kabul ederler, dindar. Onun için yeryüzünde kendini dindar saymayan hiç kimse yoktur. Türkiye'nin meşhur ateistlerinden birisine bir televizyonda bundan birkaç yıl önce, yani 5 yıl falan olmuştur, belki daha fazla, reklam arasında şunu sordum, yayında değil. Adam çok böyle ileri geri konuşuyordu. Dedim ki ya sen dindar değil misin?
Adam beyninden vurulmuşa döndü. Adını söylesem diyeceksiniz ki ya bırak hoca Allah'ını seversin. Onun dindarlıkla ne alakası var dersiniz. Değil kardeşim. Bak ayet ne diyor? Herkes kendini dindar sayar. Sen dindar değil misin deyince adam bir şaşırdı. Ne cevap vereceğim? Tekrar sordum. Ya sen dindar değil misin? Adeta kafayı bir kayaya çarpmış gibi şaşkın vaziyette bakıyor. Dedim ki sen kendi din anlayışına göre kendini dindar sayıyor musun, saymıyor musun? Elbette dindarım dedi. Dedim ki bak, dindar olmanın bir anlamı yok. Önemli olan Allah'ın dininin dindarı olmaktır. Bir de insanlar hep Allah'a inanıyorlar ya. Hep derler sen benim kalbime bak. Herkesin inancı kendine. Kardeşim Allah'a inanmayan yok. Asıl konu şu. Allah sana göre birinci sırada mı, ikinci sırada mı? Allah birinci sıradaysa müminsin, ikinci sıradaysa değilsin kardeşim. İstersen 5 vakit namaz kıl, hiç kusura bakma. Allah'ı ikinci sıraya bıraktıysan sen mümin değilsin. O birinci sıraya alanla Allah'ı kapattığın için kafirsin. Birinci sıraya alanı Allah'ın yerine koyduğun için müşriksin. Onun için her müşrik kafirdir ve her kafir müşriktir. Kendimizi aldatmayalım. Onun için Allahü Teala diyor: "Fela yagurrannekum billahil garur." O çok aldatan sizi Allah ile aldatmasın.